Mehmed Şevket Eygi rahmetlinin namazla ilgili, namazı dosdoğru kılmakla ilgili Bedir Yayınlarından çıkmış bir eseri. Güzel bir eser. Namazla ilgili, namazın böyle köşe yazılarının bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş bir eser. Her müminin dünyasında namaza dair bir şeyler olmalı. Mehmed Şevket Eygi de öyle bir insan. Evet, oradan çizdiğimiz yerler var tabi. Bir alıntı mesela. Şeriat gemi gibidir. Şer'i şerife yapışan kişi denizde boğulmak tehlikesinden kurtulur. Fakat ona yapışmayanlar helak olur. Tarikat deniz gibidir. Nasıl gemisiz denize girmek kişiyi helak ederse, şeriatsız tarikat da manevi helaka sebep olur. Hakikat inci gibidir. O inciyi bulmak için şeriat gemisine binip tarikat denizine açılmak lazımdır. Yani o hakikate ulaşmak için, o inciyi, hakikat denilen inciyi bulmak için. İnci isteyen kimse önce gemiye biner, yani şeriata sarılır, sonra denize açılır, tasavvufla yoğrulur, marifetle, irfanla. En sonunda inciye erişir, hakikate, gerçeğe ve bu tertibi terk eden kişi inciye vasıl olamaz. Çok güzel bir alıntı. Hakkı arayan talibe vacip olan ilk şey şeriattır. Şeriat demek Allahu Teala'nın ve Resulünün abdeste, namaza, oruca, zekata, hacca dair emirlerini yerine getirmek, haramları terk etmek ve diğer bütün emir ve yasaklara uymaktır. Yani Şevket Eygi çok derinlikli bir yazardı, bir mümindi. Allah rahmet eylesin. Dev bir kütüphanesi vardı. İnsanın yazdıkları okuduklarıdır. Öyle derin, kuvvetli bir insandı. Kitaplarını da bağışladı zaten. Birçoğunuzun da malum olduğu. Yani içerisinde böyle bamteli cümleler yer alan geniş, işte sohbet tarzı bir kitap. Yani birçok farklı konuya da yer veren bir eser. Şevket Eygi'yi tanıyanlar, bilenler, üslubunu sevenler için tavsiye edebileceğimiz bir kitap. Teşekkürler.